Dikkatlice alalım. Hakan bekle bir dakika oğlum. Bastır, bastır. Ah.
Hı.
Ah.
Şöyle.
Ah be, doydu artık. Karnını doyurdu. Şimdi keneyi alacağız. Burası tam böbreğimin olduğu yer. Şöyle açtım buramı. Buraya şimdi bir şey sıkmaya gerek var mı önce? Bir kolonya falan sıkalım mı?
Ee, öncesinde sıkmıyorum ama sonra sıkacağım.
Tamam o zaman. Tamam. Dikkatlice alalım. Hakan bekle bir dakika oğlum. Bastır, bastır. Ah.
Hı.
Ah.
Şöyle göstereyim. Nasıl göstereyim peçetede?
Bakın kene burada şu anda. Ver bir anne. Kocaman bir kene olmuş. Yani neredeyse buğday tanesine ulaşmış büyüklüğü. Hastaneye gitmeye gerek kalmadı. Böyle aparatımızı göster bizim. Şöyle bir aparatımız var. Bu böyle Almanya'dan almıştık bunu işte kene falan sökmesi için. Şimdi çok şükür aldık. Hemen buraya bir kolonyalayalım isterseniz.
Bayağı büyük ya.
Yani bayağı büyük. Hareket ediyor ha şu anda.
Evet. Ben de fark ettim.
Yürüyor. Ah. Oh, yaktı. Oh. Tamamdır. Geçmiş olsun. O gidiyor, bayağı gidiyor. Hareket ediyor. Şöyle göstereyim.
Resmen şişmiş ya.
Hakan. Keneye bak.
Bakıyorum.
Nasıl bir kene gördün mü?
Hı hı.
Aa, çok tehlikeli ya. Son zamanlarda. Hakan. Üfleme oğlum. Gitti lan.
Hakan.
Dur dur. Ha, içine girdi. Dur bakayım. Dur dur dur.
İçine götürdüm.
Bak içine girmiş. Tamam, kapatalım bunu.
Şu aparatı da dezenfekte.
Dur Hakan, dokunma. Şimdi keneyi aldılar benden. Tam şu böbreğimin üzerindeydi. Ya hiç fark etmedik yani nasıl oluyor, nasıl bitiyor. Yapışıyor yani sonuçta doğayla iç içeyiz burada. Ama ya bunda şeyin de etkisi var diye düşünüyorum. Kahverengi kokarca çıktı şimdi. Keneler çok fazla arttı. Kimyasal ilaçların çok fazla etkisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık doğada çok fazla arı da kalmadı. İşte keneleri yiyen kuş da kalmadı. İnsanlar köylere tavuk bile bakmıyor. O yüzden tabii ki kene popülasyonu, zararlı popülasyonu çok arttı. O sebeple de Böyle vücudumuza yapışıyor. Hep kontrol etmek durumundayız. Ama bunları ben size göstereyim çünkü bunlar çok önemli şeyler. Şöyle ki yani şunları böyle kene aparatlarını kullanmanız lazım mutlaka. Siz de çoluğunuz çocuğunuz parka, bağa, bahçeye bir yerlere gittiğinde mutlaka bu kene aparatlarından alın. Çünkü fark edersiniz, etmezsiniz. Bak kameraya bir. Şimdi Hakan'ı da kontrol ettik. Onda da çıkmadı kene. Değil mi oğlum?
Evet.
Ama babayı ne yapmış kene?
Isırmış.
Ve ne yapmış sonra? Kan kanımı
Kanını em.
Hakan'a Almanya'da bir tane yapışmıştı.
emmiş. Evet.
Nereye Uğur, hatırlıyor musun?
Kafasına yapışmıştı berberden sonra fark etmiştik değil mi oğlum?
Tam oraya. Evet.
Hı?
Sonra doktora gittik. Doktor ne dedi?
Ne?
Böyle şeyler için bana getirmeyin bir daha. Evde kendiniz yapın dedi değil mi? <laughs> Ama sağ olsun çıkartmıştı değil mi oğlum?
Evet.
Tamam. Şimdi biz oğlum ne diyoruz peki bir de?
Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne olmayı?
Yapmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hakan uykudan daha yeni uyandı. <laughs> Şapşik. <laughs> Tamam. Gel yanıma gel o zaman önce. Gel. Kucak. Ah. Günaydın. Ne diyoruz? İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Bayramınız mübarek olsun.
Nasılsın?
El salla. Ellerinizden öpüyorum de.
Ellerinizden öpüyorum.
Evet, bayram. Hayırlı yaşa. Çok yaşa. Elhamdülillah.
Miyav
Hadi gel kuzum.
Ee,
miyav miyav miyav.
o ne ya? Hakan uykudan yeni uyandı. <laughs> Şapşik. Hadi git sen keçilerin kapağını aç, tamam mı?
Tamam.
Ben hemen geliyorum. Hadi aç sen. Hadi aslanım. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sabahleyin şeyi fark etmiştik. Vücudumda kene olduğunu fark ettim. O yüzden herkeste bir kene kontrolü yaptık evde. Genel bir. Çok şükür kimseye çıkmadı. Hakan da çıkmadı. Babam da çıkmadı. Annem zaten Emine ile beraber, eşimle beraber hep evdeler genelde. O yüzden onlarda da yoktu. Ben daha çok babamla beraber dışarıda olduğumuz için, hayvanla ve doğayla daha fazla haşır neşir olduğumuz için e, ben de çıktı ama babam da çıkmadı. Çok şükür şimdi size dediğim gibi yani şey yaparsınız. Şöyle yapayım. Ee, tabii kontrol etmeyi hiç unutmayın.
Kontrol.
Yani eğer dışarısıyla, doğayla, hayvanlarla falan iç içeyseniz eğer, vücudunuzu her daim çoluğunuzun, çocuğunuzun dışarı çıkıp geldiğinde falan kontrol edin. Çünkü acayip bir e, kene saldırısı var yani şu anda.
Baba açtı.
Efendim? Tamam, hemen geliyorum. Şimdi ne yapacağız? İlk iş Ee, oğlağımızı emiştireceğiz.
Baba.
Efendim?
Gel.
Geliyorum oğlum, tamam bir dakika, sen kapıyı aç hemen. Aç kapıyı, geliyorum. Oğlağımızı emiştireceğiz. Tuğlalarımız var. Dün biraz taşımıştık. Şimdi bugün tuğlaları taşımaya devam edeceğiz. E bugün bayram. Bayram münas- e, münasebetiyle de gelecek olanlar var. Misafirlerimiz var, bayramlaşmaya gelecekler. Öğlene kadar bu işlerimizi halledeceğiz. Ondan sonra bayramlaşma, artık evdeyiz yine. Bugün böyle bir hava var. Sisli, puslu bir hava.
Sensin başladı.
Ee, dün de eşimin köyüne gitmiştik. Oradakilerle bayramlaştık, akrabalarımızla. Orada, orası da Bulancak'ta, Giresun Bulancak'ta. Orası bayağı bir yüksekte kalıyor ama buradan. Orada aynen bu şekilde sis pus vardı. Dün akşam acayip bir sis inmişti. Şimdi bugün buralara da geldi. Sobayı tekrar yakmaya başladık. Ne demişler? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Hadi gel. Dur kızım dur. Bak anaya bak ana. Gel buraya anası gel. Gel. Anayım ben ana. Desene hadi gel.
Uçtu ya.
Haydi bismillah.
Ben...
Hakan. Tavuklarını seviyor musun?
Evet.
Gel sen bunu tutsan Emine. Gel gel. Gel sen bunu tut gel canım.
Hakan. Mutlu musun?
Hakan ve tavukları.
Onların isimleri ne?
Ee, Atak, Atak Rohman.
Hangisi lokma?
Ee, bu şu.
Tamam. Hangi renk?
Ee, e, kahverengi.
Tamam. Ötekisi adı ne?
Ee, Ataks.
O hangi renk?
Ee, siyah.
Tamam. Hangisini daha çok seviyorsun?
Ee, bunlar, bunu kahverengisini.
Peki senin hangi tavuğun yok şu anda?
Ee, Tinted daha doğmadı.
Hangi renk oluyor?
Ee, horozlu şey var ya, öyle noktalı bir tavuk al bana bir tane.
Noktalı bir tavuk mu?
Evet öyle öyle boynunda noktalı bir tavuk al bana.
Tamam.
Kuyruğuna bak.
Sana tavuk aldım çok.
Ama bak öyle bo- boy- boynunu acıtırsın, bırak.
Bir sürü.
Kuyruk.
Bunu alayım mı? Kaç. Güzel tavuklarım. Sadece sıkmıyor mu?
Hakan bak oğlağımız büyüdü artık, gördün mü?
Evet.
Kocaman oluyor artık.
Hayır, o da annelerinden daha büyük mü olacak?
Evet.
Ve ben o kuzuyu geçeceğim yarışta.
Evet.
Kırmayacaksın babamı. Tamam.
Hakan tavukların canını yakmıyorsun değil mi?
He? Uçmaya çalışıyorum. Kahverengi İkisi de uçamaz ki. Civciv.
Tam ötekisini getireyim mi? Teyzeni demek istiyor musun? Zapsik. <laughs> Sese bak. Ha.
Az kanadına bakıyorum. Güzel.
Ah be, doydu artık. Karnını doyurdu. Fare gibi ya, fare. Küçük fare. Gel buraya. Gel bakalım. Kalk bakalım şöyle bir ayağa görelim. Boyunu posunu görelim. Endamını görelim erkeğim. Hı? Hı?
Çok tatlı ya. Küpeli.
Biliyorum böyle arkasından sağmadığım için, yandan sağdığım için bana çok kızıyorsunuz. Öyle bir sağım şekli yok falan diyorsunuz ama yani ne yapayım ben öyle rahat edemiyorum yani. Hayvanlar da öyle rahat edemiyor pek. Şimdi de bir elle kameraya çekiyorum, bir elle sağım yapıyorum. Kendim rahat ettiğim şekilde hayvanları da böyle alıştırdım. O yüzden şimdi böyle idare ediyoruz.
Onun tüyü.
Çünkü çok fazla böyle yorum aldık. Hani yandan sağılmaz, o inek mi, öyle şey yapılmaz Uğur ya, ne yapıyorsun falan dediler. Diyenler oldu. Bilmiyorum, ben de ilk defa sağmayı hani öğreniyorum. Şu anda bunlarda tecrübe ediyorum. Ama hayvanlar da böyle alıştılar. Biz de böyle alıştık. Yandan oturup böyle bir tane kütüğün üzerine. Şimdilik böyle rahat ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Biz bunlardan sütlerinden hem evimizin peynirini hem de yoğurdunu yapıyoruz. Dün akşam annemle eşim kaç kilo?
Dört.
dört kilo kadar, dört, dört, işte dört, dört buçuk kilo kadar yoğurt mayalamışlar.
Dört buçuk vardı da işte dört kiloluk mayaladık şu an.
Mama.
Onun dışında düzenli olarak böyle her iki günde bir, üç günde bir falan da peynir çıkıyor hayvanlardan. Annem de onlardan işte gözleme yapıyor. Normal evde yemelik peynir falan oluyor. Çok güzel böyle mozzarella peyniri gibi peyniri var. Tatlı böyle tadı. Ondan sonra aroması güzel, gayet güzel. Sen beğendin mi? Nasıl?
Güzel yani, böyle sade bir tadı var. Mozzarella gibi, lor. Lor gibi değil de. Yani onun bir değişik tadı var ya.
Tam böyle pizza peyniri aslında değil mi?
Yağ oranından böyle tatlılığı var biraz.
Sanki böyle, evet.
Tabii tuz falan katıyoruz mesela, sirke vesaire ama hayır.
Koku falan hiç yok ha. Ben koku almıyorum. Sen alıyor musun?
Bir de bembeyaz ya, çok güzel.
Evet. Aslında tam böyle pizza peyniri değil mi? Güzel pizza olur.
Öyle erimede falan aynen. Güzel eriyor herhalde.
Maşallah kızıma maşallah. Şimdi yavruyu emzirdi bu mesela. Biz bundan yine aşağı yukarı bir bir litreye yakın süt alacağız. Artı ötekisini de sağacağım. Yani bir öğünde veya günde ortalama bir buçuk litre falan ikisinden süt alıyoruz şu anda. Bizim evin dediğim gibi yoğurt, peynir ihtiyacını görüyor. Ama şeyi yok Emine, yağ oranı yok ya, değil mi? Yağ oranı çok düşük. Yani hiç kaymak falan bir şey çıkmıyor herhalde.
Ona bakmamız lazım yoğurdu falan. Vardı. Ben yani süt koyarken sütte fark ettim bayağı yağ.
Ama ben neyi fark ettim? Ha.
Ama
Ya ben pek şimdi takip etmediğim için, o işlere, mutfak işlerine bakmadığım için bilmiyorum. Ama şunu fark ettim ben sağım yaptığım için. Ben şimdi hayvanlara son iki haftadır fark ettiysen arpa, buğday ve mısır veriyorum.
evet.
Bunları verdiğim için de bir de yeşil ot tabii yoluyorum, bahçelerden getiriyorum. Bunların acayip sütü arttı. Yani bunların sütünü çok arttırdı.
Evet.
O da bizim için güzel oldu. Hem yeme para vermiyorum. Arpa, buğday, mısır, bir de bunları sezonunda alırsak eğer ucuzken, değil mi?
Evet.
Çok daha mantıklı olur.
Her yemi sevmiyorlar.
Yok, normal öyle biz bunlara süt yemi de aldık bu arada. Yani deneyelim dedik. Bakalım hayvanlar ne yapacak. Dur kızım dur. Dur. Tamam. Ne yapacaklar falan diye bir deneyelim dedik. Dur kızım dur. Dur kızım dur.
Hırçın, tam hırçın bunun adı.
Dur.
Ve bunun adı da kar.
Ama yemediler yani. Süt yemini falan verdik mesela bunlara, denedik. Yemediler. Dur kızım dur.
Isırmayacak.
Tamam. Şimdi biraz huysuzluk yaptı. Uzaktan sağıyorum onu. Dur kızım. Tamam kızım tamam. Birazdan da eve çatıcı gelecek. Çatı ustası gelecek. Ee, bakalım nasıl bir fiyat verecek ya da herhalde çalışma yapıp fiyat verir. Şimdi hemen bakıp şu kadar para yaparım demez. Ya da diyebilir yani.
Evet. Ve yeni tavuklarımız geldi. Ve yeni tavuklarımız da olacak. Tintit da doğacak yeni. Ve o da hatta bebek Tintit.
Evet, YouTuber Hakan.
Nasıl oynuyor?
Evet. Ve kanalımızla Tintit'imizi biz yemeyeceğiz.
Bu hep onun Uğur sağarken hep dibinde.
Ve iyi bakacağız Tintit'imize.
Hı hı hı.
Ve büyüteceğiz. Horoz yapacağız.
Üf, süt kokuyor ağzı var ya, acayip süt kokuyor.
Nasıl seviyor ya?
Arkaya doğru yürüyor.
Hakan.
Ha?
Tavuğun, tavuğunu zorlama öyle.
Tamam mı? Arkaya doğru yürüyor.
Tamam.
Bunlar tavuklar.
Şimdi şöyle arpa bir, arpa iki. iki avuç arpa kırması. bir, iki, üç avuç buğday. Şunu da atalım hemen buğdaya gelmişken. bir, iki, üç avuç buğday. bir, iki, şöyle buna da arpasını verdim. Şimdi bu sabahlık kesif yem olarak böyle arpa, buğday veriyorum. Yanında da yeşil ot olacak önlerinde. Akşama kadar sınırsız yeşil otları olmuş olacak. Akşamleyin de mısır, arpa, buğday vermiş olacağım bir daha yanında. Ot zaten hep var önlerinde. Çalış köle. Bayramda da çalış.
Kendi işin olunca öyle.
Yani ne kendi işine olmuş öyle ya. Eşek gibi.
E tabii ki çoğu kendi işini yapan insan izni olmaz, çalışır.
Şimdi biz bugün ne yapıyoruz? Dün aslında bayram birinci gününde sabahtan bir vaktimiz vardı, boşluğumuz vardı. Aşağı yukarı bir iki yüz, iki yüze yakın aşağıya tuğla taşıdık. Ahır yapılacak olan yere. Şimdi bugün yine taşımaya devam edeceğiz. Ustalar gelene kadar, yani bayram bittikten hemen sonra artık biz inşaatımıza başlıyoruz bildiğiniz üzere. O yüzden de şimdi tuğlaları götürüyoruz aşağıya.
Arabaya kaç tuğla sığıyor?
El arabasına.
Evet.
Bakalım kaç tane sığacak? Bence yirmi yirmi beş tane sığar. Yani her turda yirmi, yirmi tane koydum diyelim. on tur yapmış olsam iki yüz tane.
Yani iki bin tane tuğla yüz tur yapmış olmam lazım.
Dün iki yüze yakındı zaten. Ama hepsini aşağı taşımayacağız ki. Değil mi?
Sen taşımayacaksın, ben taşıyacağım. <laughs> Taşıyacak olan benim yani.
<laughs> Hayır.
Ne kadar rahat konuşuyorsun. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir kısmını evde kullanacağız dedin ya.
Ya tabii ki bir kısmını çatıda işte kullanacağız da. Çoğunluk aşağıya inecek. Bunları da tabii ki ben taşımış olacağım.
Ben de diziyorum.
Evet, zor bir görev.
Gayet de zor çünkü yer düz değil.
Evet. Yani şimdi şöyle bir şey fark ettim. Bayram bitti. Yani bayram bitti diyorum, Ramazan bitti. Şunu fark ettim. Yani normalde tabii ki biz kilo vermek için oruç tutmuyoruz. Ama e, Almanya'dan buraya geldiğimde tam doksan dokuz kiloydum. Şu anda seksen dokuz kiloya düşmüşüm. on kilo vermişim. Yani Türkiye'ye gelen zayıflar. <laughs> Neyse ben doldurmaya bakayım. üç, altı, sekiz.
Kaç tane sığdı Uğur? Saydın mı şu anda?
Şimdi her bir tuğla için bir tane beğeni alıyor muyuz?
Alalım bence.
Alalım değil mi?
Her tuğla bir beğeni.
Her tuğla bir beğeni. O zaman videomuz yirmi beş beğeniyle bugünü kapat <laughs> ve aldığımız en minimum rekoru kırar yani.
Hayır. Bütün tuğlalar için iki bin beğeni.
Bu video.
İnşallah.
İyi bakalım, hadi göreceğiz. Göreceğiz. Yarın göreceğim, bakacağım. Eğer iki bin olmazsa tuğlaları siz taşırsınız, ben değil. Kaç tane oldu şimdi burada? bir, iki, üç, beş, otuz tane falan koydum herhalde.
Beğeni için mi koydun?
Ahır için koydum Emine, ne için koyacağım? Kapat hadi.
Böyle buradan aşağıya.
Vallahi damperli kamyon gibiyim ha.
Yavaş gel.
Allah! Allah devrilecek gibi duruyor ama.
İnşallah devrilmez.
İyi, devrilmeden indirdim. Çık bakalım.
Burası son durak mı?
Son durak kara toprak Emine. Şöyle. İstersen bunları ben taşımayayım ha. İstersen aşağıya geç, buradan atayım, sen diz istersen. Göster bak nasıl dizdiğini de göster. Aşağıya.
Dizdiklerimiz de burada. iki yüze yakın. Buradan atıyor, buradan alıyorum ve diziyorum.
Hadi al. Hadi artık veda edelim mi Hakan?
Hayır.
Etmeyelim mi?
Hayır.
O zaman ne diyoruz?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.